Bu hafta yeni bir Emre göreceğiz mi? Çünkü bence sen neredeyse Mert'e kadar kendini çekenen biri. Daha fazla ön plan olmanız gereken biri. Bu mavi kaptanlık kazanmaya hazır mısın bugün?
Hazırım şefim. Mavi mavi giyindik. Bakalım ne olacak, hayırlısı olsun.
Ateş, dün gece hakikaten bir korku filmi yaşattın bize ve kendine.
Evet.
Son 15-20 dakikaya kadar aramızda konuşmalarımızda Ateş'in buradan toparlaması çok zor diyorduk. Çünkü birkaç tane stratejik hata yapman olsun. Buradan toparlayamaz dedik ama gel gör ki neredeyse tutan tek yemek seninkiydi. Sıkıntıları yok muydu? Vardı evet. Ama iki tane o kadar tutmayan, toparlanamayan yemek geldi ki sen hakkınla belki de en az favori gösterildiğin üçlüden birinci olarak çıktın.
İnandı.
Ne oldu, ne değişti sende? Çünkü gerçekten yani 15-20 dakika kala ben seni şöyle bir tutup sallamak istedim yani. Ne olur kendine gel Ateş diye.
Yani limon şeyini yaptım, sosunu tutmadı benmaride. Attım bir daha yaptım. Sonra tuttu. Sizin verdiğiniz o jelatinli şeyi yaptım. Tutmadı. Başka bir teknik uyguladım, tuttu. Son köpüğü yaptım, dolaba attım. Yumurta beyazı sıvılaşmış. Gittim son 3 dakika bir daha yaptım. Tuttu.
Yani yaptığı her ürün kesilip tekrar yaptı. Öyle söyleyeyim. Mücadele diye buna diyoruz.
Evet.
Hasan, dün izinliydin.
Şefim. Evet şefim. Yani bir cenazemiz vardı şefim dün.
Başı
Başı sağ olsun.
Sağ olun,
sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun şefim.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Onu defnettik, geldik.
Kimi kaybettiniz?
Kız arkadaşımın annesi vefat etti.
Hem onun hem de senin başın sağ olsun.
Allah razı olsun, sağ olun şefim. Onu defnettik, geldik.
Allah sabır versin.
Buradan İrem abiye, Bilgin abiye çok teşekkür ediyorum, sağ olsunlar. Başlangıçtan sonuna kadar hep yanımda oldular. Şu anda buradayım tekrardan şefim.
Sözün bittiği yer keşke başın sağ olsun demekten hem sana hem de kız arkadaşına taziye dilemekten başka yapabileceğimiz bir şey olsa elimizden gelse başı sağ olsun.
Evet. Sağ olun, sağ olun şefim.
Başın sağ olsun.
Ne diyeyim?
Evet Sergen.
Buyurun şefim.
Burada dostluklar, arkadaşlıklar olduğu kadar bazen tartışmalar da yaşıyoruz. Şükrü ile son olarak bir tartışman oldu. Siz Şükrü ile barıştınız mı, küs mü ayrıldınız?
Yok yok. İyiyiz iyiyiz şefim. Yani üzüldüm onu. Zaten ne kadar sevdiğim adam varsa hepsi potadaydı dün. Yani hangisine üzüleceğim şey yaptım yani. İyiyiz yani, bir sıkıntı yok. Şükrü'yle de hani üzüldüm yani gitmesine. Çok hani hep beraberdik ilk haftalarda, son haftaya kadar. Allah yolunu açık etsin. Yani kimi seviyorsam hepsi oradaydı. Ateş, Araz abi. Bir de Araz abiyle alakalı bir anımı anlatmak istiyorum evde şefim.
Anlat bakalım.
Şeyim gece çay içmeye kaldırdım ben. Kaldırmaya gittim Araz abi. Gece 12 falandı böyle uyuyordu. Bir girdim odaya, kabak değil patlıcan diye sayıklamaya başladı.
<laughs> Kaldırdım ben de. Abi dedim ne oluyor falan. Kabus görüyor böyle. Burcu dedi, musakkaya dedi patlıcan yerine kabak attı dedi. Oyunu kaybediyordu. <laughs>
Burcu mu? <laughs> Rüyada da mı Burcu?
Yine Burcu.
Burcu nasıl bir travma yarattıysan koca olan da <laughs> bir
<laughs> Nasıl bir insanım ben ya?
Kabus içinde bile biliyorsun.
hafta boyunca
Her yer Burcu.
O derece yani. <laughs>
Çok kötü bir kabustu.
adam yarışma bitti hala Burcu'yu toparlamaya çalışıyor.
Sonra kurtardı mı yoksa kurtarmadı mı musakka?
Yok hala ya diyor kabaktan diyor musakka mı olur diyor. <laughs> Ondan sonra düzeldik.
Tam kaybediyorduk, oyunu uyandırdı.
Hamza'ya suç atıyordun ama yoksa acaba uyur gezer olan sen misin?
Yok, ben uyuyorum sadece şefim. Gezmiyorum.
Uyur konuşur.
<laughs> Aynen uyur konuşur.
Bu arada kabaktan da musakka olur. Güzel de olur yani.
Ama işte yani şefim biraz.
İçinde rahatlasın yani.
Yaratıcılık. <laughs>
<laughs> Ne Sergen? Kaptan da hiç olmadı.
Vallahi olmak istiyorum şeyim çok.
İyi, bekliyoruz. Bakalım. Belki bugün. O günü bugün inşallah.
İnşallah şefim.